İnsanoğlu var olmayan bir gezegenin peşinden sürükleniyor. Peki milyarlarca görebildiğimiz, inceleyebildiğimiz gezegen varken neden hayalet bir gezegen peşinde koşuyoruz? Vulcan gezegeni. Adını birçok bilim kurgu filminde duyduğumuz bu gezegen, bilim adamları tarafından yüzyıllarca varlığından bahsedilen fakat asla uzayda rast gelinememiş bir gezegen. Vulcan'ın varlığına dair ilk kanıtlar, bin sekiz yüz elli dokuz yılında İtalyan astronom Giovanni Schiaparelli tarafından gözlemlenen ve Merkür'ün yörüngesinde açıklanamayan bazı anomalilerdi. Bilim adamlarına göre bunu yapan gezegen Vulcan'dı. bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Amerikalı astronom Percival Lowell, Vulcan'ı bulmak için bir teleskop inşa etti. Vulcan'ı birkaç kez gözlemlediğini iddia etti. Ancak bu gözlemler diğer astronomlar tarafından doğrulanmadı. yirminci yüzyılda Vulcan'ın varlığına dair kanıtlar giderek daha az ikna edici hale geldi. Güneşin etrafındaki yörüngeleri, bilgisayarda modellenen küçük gök cisimleri, Merkür'ün yörüngesindeki anomalileri açıklayabiliyordu. iki bin dört yılında Avrupa Uzay Ajansı'nın Messenger uydusu Merkür'ün yörüngesine girdi. Messenger, Merkür'ün yörüngesini yakından inceledi ve Vulcan'ın varlığına dair herhangi bir kanıt bulamadı. Günümüzde Vulcan'ın varlığına dair bilimsel bir kanıt bulunmamaktadır.